Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 26 Ekim 1 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta sizin için kuşkusuz yılın önemli bir haftası. Çünkü karşıt burcunuz Boğa'da dolunay meydana gelecek. Salı günü sabah saatlerinde Boğa burcuna geçecek olan ay öğle saatlerinde 15.05'te dolunay fazına ulaşacak. 3 derece Boğa burcunda meydana geliyor dolunay. Özellikle doğum gününüz Ekim'in sonlarındaysa veya 3 derece ve yakınlarında sabit burçlarda gezegenleriniz varsa, yükselen burcunuz bu derecelere yakınsa daha fazla etki alacağınızı söyleyebiliriz. Dolunaylar olayların daha fazla görünür hale geldiği, netleştiği, belirginleştiği veya sonuçlandığı zamanlardır. Dolayısıyla ilişkiler evinizde meydana gelecek bir dolunayda ilişkilerle ilgili önemli kararlar vermenize ve bazı dönüşümler yaşamanıza imkan verebilir. İşbirlikleri, ortaklıklar, evlilikler, yakın arkadaşlıklar. Bunun yanı sıra bazı davalar, yasalar, açık düşmanlıklar, rekabet içerisinde olduğunuz her türlü ilişki, sözleşmeler hepsi bu dolunayın konuları arasında yer alacak sevgili akrepler. Ve hafta ortasında Ay İkizler Burcu'na geçecek. Özellikle Perşembe ve Cuma günleri para konuları sizi daha fazla meşgul edebilir. Banka işlemleriniz olabilir, faturalarla ilgili konular olabilir, ödemeler olabilir. Hafta sonundaysa Ay Yengeç Burcu'na geçmiş olacak. Özellikle yurt dışı bağlantılı konular, uzaklarda yaşayan akrabalar, yakın çevrenizdeki kişiler, bunun yanı sıra seyahatler, eğitimle ilgili bazı konular hafta sonu sizi meşgul edecek gibi görünüyor sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz